Merhaba arkadaşlar, hepiniz Çalışkan Eller mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber paf ciğer kavurması yapacağım. Öncelikle malzemelerimizi saymak istiyorum. Yarım kilo paf ciğerimiz, altı yedi tane kuru soğanımız, bir demetin yarısı maydanozumuz, dört tane sivri biber, biraz konserve kullanacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça, baharatlarımız da birer tatlı kaşığı olacak. Şimdi paf ciğerlerimizi ocağa koyalım. Evet, paf ciğerimiz biraz kavurmaya başladı. Soğanlarımızı hemen doğrama aşamasına geçelim. Küp küp olacak. Çok ufak doğramayın. Hafif görünecek şekilde olacak. Evet. Evet arkadaşlar, kavurmaya başladık. Şimdi içindeki yağını salıverene kadar güzelce karıştırın. Sonra malzemelerini katacağım yavaş yavaş. Az bir şey görüyorsunuz. İç yağ da var içinde. İstemeyen kullanmayabilir. Ama bir lezzet verdiği kesin. Bu aşamada yağını ilave edin. Sacda kavurursanız daha güzel olacaktır, emin olun. Rengi dönene kadar iyice kavurun.
Evet arkadaşlar, ciğerler suyunu saldı. Rengi de güzelce döndü. Bu aşamada soğanlarımızı ilave edelim. Bol soğanlı olacak. Evet, şimdi biberlerimizi doğrayalım. Evet. Şimdi bir biberlerimizi de yemeğe ilave edelim. Bu aşamada salçamı da ilave etmek istiyorum. Salçamızı iyicene içinde ezin. Ara ara yapıyoruz biz. Ciğeri çok seviyoruz. Yemeyenlere tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Bundan sonra yiyeceklerine eminim. Evet, şimdi baharatlarımızı sırayla ilave edelim.
Evet, tuzumuzu ilave ettik. Toz biberimizi bir kaşık. Kimyon. Kimyon ciğere çok yakışıyor. Ve karabiber olmazsa olmazımız. Evet, şimdi maydanozlarımızı doğrayalım. Evet, bir kenarda dursun. Şimdi ciğerlerimize bakalım. Evet arkadaşlar, domatesimizi ilave edelim. Bu kadar yeterli. Ara ara karıştırın yoksa dibi tutabilir. Yanık kokmaz. Şimdiden iştah açıcı görünüyor. Görüyorsunuz. Evet, pişmek üzere. Çok az kaldı.
Evet arkadaşlar, az bir şey de reyhan koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi söndürdük ocağımızı. Maydanozumuzu indirdikten sonra içine atıyoruz. Evet, bir kere böyle karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hazır yemeğimiz. Size de tavsiye ediyorum. Lütfen abone olalım. Abone olmayanlar için söylüyorum. Ve lütfen yorum yazalım. Her şey için çok sağ olun. Umarım tarifimi beğendiyseniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler. Allah'a emanet olun.